Evet, halk edebiyatı nesirle karşınızdayım arkadaşlar. Çok bir şeyimiz kalmadı. Bir de burada geleneksel Türk tiyatrosundan bahsedeceğim size. İşte Karagöz'dür, orta oyundur falan. Ee, soru çıkabilecek yerlerden de tahmin yürüteceğiz, bitireceğiz. Hadi bakalım hemen başlayalım. Arkadaşlar anonim neydi? Kimin söylediği, kimin yazdığı belli olmayan türlerdi. Bunu düz yazıda yani nesirde göreceğiz şimdi. Tekerleme bilmeyen var mı aranızda? Var <laughs> diyorsunuz. Ee, bir tane neydi? Zeki Müren'in vardı. Neydi o ya? Bir tane vardı. Aa, unuttum. Yazın Zeki Müren tekerleme diye çıkacaktır arkadaşlar. Benim bir tane bildiğim var. O, o da şu. Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Bak hiç takılmadan hızlı bir şekilde söyledim. Ses benzerliğinden ortaya çıkan e, yer anlamlı, yarı anlamsız sözcüklerdir arkadaşlar. Bilmeceyi biliyorsunuz, sorarlar. Genelde insan ismi de oluyor. Bu bir eşya da olabilir. E, ki insan ismine muamma diyorduk, hatırlayın. Nesne olursa neydi? Lügaz diyorduk değil mi? Bayram bilmece biliyor musun?
Bilmiyorum hocam.
Bir tane vardı. Benim hiç aram iyi değil arkadaşlar. Hiç aram iyi değil böyle şeylerle. <laughs> e, neydi o ya?
Aa, bir tane biliyorum hocam.
Söyle bakalım.
Dünyada bir tane, Ankara'da iki tane.
Ney?
Çin Çin.
Ya evet. <laughs> Evet, dünyada bir tane Çin var. <laughs> İyiydi bu. İşte bu bilmece arkadaşlar, tamam mı? Çoğunlukla cevabı içinde saklı bulunan düşünceyi geliştirmek amaçlı. Teşekkür ederiz Bayram. Cansın. Kurtardın bizi. <laughs> Arkadaşlar efsane nedir? Bir de mit diye bir şey var. Bak miti söyleyeyim size. Mit çok çok eskilere dayanır, tamam mı? Ve e, gerçektir, kabul edilir, tamam mı? Gerçektir ve e, doğru kabul edilir. Yani sorgulanmaz, öyle düşünün. Bir de efsane var. Efsaneler de gerçek kabul edilir. E, işte Aa, e, mitten farkı ne diye sorarsanız arkadaşlar, mit çok eskilere dayanır. Efsane ne? Mesela ben size bir tane efsane anlatayım. Bu Pozantı demeyeyim, Tekir'le Adana il merkezi kastediyorum. Tekir'le ilçesi biliyorsunuz orası da e, Pozantı ilçesine bağlı. Neyse böyle gittiğinizde o işte otoban yolu ya da karayolu fark etmez. <clears throat> Orada böyle bir uçurum gibi bir şey var, tamam mı? Kayalık. Bu kayalıktan şöyle bir tane taş çıkmış. Ve bunu arkadaşlar efsaneye göre anlatacağım. Yılan diyorlar. Nasıl oluyor? Bir saniye ben gene <coughs> <clears throat> Heh. Şimdi anlatayım olayı size. Efsaneler genelde e, doğruluğu, yani gerçek kabul edilen e, ve kişilerin başından geçmiş olayları anlatır. Bunun iki tane hikayesi var bildiğim kadarıyla. Eğer yanlış biliyorsam ve bu hikayenin doğrusunu biliyorsanız bana mutlaka dönüt verin, tamam mı? Çünkü araştırırım, daha güzel olur benim için. Bir tane kadın e, üç tane adamdan kaçıyormuş bildiğim kadarıyla, hani tecavüze uğramamak için. Sonra dönüyor diyor ki Allah'ım diyor ya beni taş et ya onları taş et. Burada e, hani kadının taş olduğu söylenir. Bazen de derler ki bir tane kadını böyle kobra yılanı gibi işte bir yılanın e, kovaladığını, Allah'ım ya beni taş et ya yılanı taş et dediğini ve yılanın burada taşa döndüğünü falan anlatıyorlar. Bu bir efsanedir arkadaşlar. Ki oranın eğer ben <clears throat> fotoğrafını çekebilirsem ki çekerim, araçtan zaten gözüküyor. Ee, gösteririm size böyle kocaman bir kobra gibi arkadaşlar. Aslında bence olan şudur. <coughs> Burası böyle bir kaya ya. Yağmur suyu buradan vura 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 bence burayı ayırdı. Burası şöyle kaldı. O da şuraya bağlı olarak çıktı diye düşünüyorum. Ama ne kadar doğrudur araştırır bakarız. Bir saniye ben bir soluklanayım. Huh, derin nefes alıyoruz ve devam. Arkadaşlar fıkrayı biliyorsunuz. Bir düşünceyi insanlara mizah unsurlarıyla anlatma. Kim var işte? Nasrettin Hoca var. Ama güldürürken de eğlendirirken de öğüt veriyor. Nasrettin Hoca'nın fıkraları meşhurdur. Çok detaya inmeyeceğim. Az buçuk biliyorsunuz zaten. Geliyorum halk hikayelerine. Halk hikayesi nasıl oluyor arkadaşlar? Şöyle bir olay var. Ee, bu olay gerçek ya da gerçeğe çok yakın. Yani günümüzdeki hikayeye çok benzer. Aslında e, destanla, yani destandan hikayeye geçiştir halk hikayeleri. Ki olayların anlatıldığı bölümler genelde düz yazıdır. Ama arada işte böyle aşıkların eğer bir aşk hikayesi ise birbirlerine söyledikleri yerler, yani şiirler de vardır. O yüzden manzum nesir karışık diyebiliriz bunlara. Destanların zaman içinde şekilde uğraması. Peki bu halk hikayelerinde neler anlatılır? Aşk anlatılır arkadaşlar, kahramanlık anlatılır. Destani halk hikayeleri de anlatılır. Peki özellikleri ne? Genellikle aşk. Mesela Kerem ile Aslı, Leyla ile Mecnun, Ferhat ile Şirin. Mesela Kerem ile Aslı'yı hemen anlatayım size. Ee, Kerem işte Aslı'ya aşık oluyor. Diğer diğer onun peşinde koşuyor falan falan. En son kısmı anlatacağım size. Aslı diş hekimi oluyor arkadaşlar. Kerem de Aslı'yı bulunca her gün diş çektirmeye gidiyor. Her gün. La topu topu zaten otuz iki sonra yirmi sekize düşüyor falan. Dişimiz var. E her gün gittikten sonra diş bitiyor artık. O garip de neyini çekiyorsun ki? Anladık adama de en azından. Yani dişini çektirme ben de sana aşığım da, değil mi? O garibim de onu görmek için dişini çektiriyor, çektiriyor. En son arkadaşlar e, Kerem bir ah çekiyor. Ah çekince ağzından alev çıkıyor. Aslında benim gibi saçlar uzun. <laughs> Kerem'in böyle o ah ateşi Aslı'nın saçlarına dolanıyor ve ikisi de yanarak ölüyor.
Bu şekilde bir aşk hikayesi var. Tabii kahramanlık da olabilir bu. Kişiler, olaylar gerçeğe yakın. Bak olağanüstülükler yani destan kadar fazla değil, destanda daha fazlaydı. Anlatıcıları kim? Halk ozanları, şairler ve aşıklar gibi kültürü olan insanlardır. Mesela bir tane bilmezsiniz belki siz bayağı, çünkü ben bile zar zor hatırlıyorum. Ekmek Teknesi diye bir dizi vardı arkadaşlar. Orada böyle kahvehanede erkekler toplanıyordu. Bir tanesi çıkıyordu. Böyle anlatıyordu anlatıyordu. En son Allah diye bir şey yapıyordu. İnternete yazacaksanız, yazarsanız yine çıkacaktır orası. Onun gibi insanlar genelde anlatıyor. Biz de onlara halk ozanı, şairler ya da aşıklar diyoruz. İlahi bakış açısı çünkü e, kahramanların başına ne geliyorsa hepsini biliyorlar. E, ilahi de Allah gibi düşünün. Allah bizim her şeyimizi bilmiyor mu? Onun gibi nasıl nazım nesir karışık demiştik zaten. Sözlü gelenektir, yani anonimdir. Bak kimin yazdığını bilmiyorum, tamam mı? Unutmayın lütfen. Destanın yerini aldığı, halk hikayesinin içerisinde işte masal, efsane, fıkra, dua, beddua, deyim falan vardır. Alkış duadır arkadaşlar. Mesela annem hep şey derdi bize. Anneannenizin yaşlı ya, anneannenizin alkışını alın derdi. Yani duasını alın anlamında. Ee, kargış bedduadır arkadaşlar. Ee, o tarz ifadelere de burada rastlanır, unutmayın lütfen. Hızır vardır mesela. Kahramanın zor anında böyle hemen yetişir. Hızır Ellez diyoruz değil mi günümüzde? Aslında o Hızır'la İlyas e, peygamberdi herhalde onlar. E, Hızır'la İlyas bir araya geliyor. Hızır Ellez oluyor. Hani dileğini dile, zor zamanda sana yardım ederim gibi. Bade içme konuştuk. Resme bakarak aşık olma var. Kızın resmini görüyor, aşık oluyor. Bade içme böyle bir şarap gibi bir şey düşünün. Onu içiyor. İlk görüşte aşık oluyor. Aynı evde büyüyen kahramanların kardeş olmadıklarını öğrendiklerinde aşk. Bu, bu bence en tehlikelisi. Düşünsene yıllardır kardeş kardeş diye. Daha sonra büyüyünce lan aslında kardeş de değilsek biz seninle <laughs> sevgili olabiliriz falan. Bence bu bunu beğenmedim. <laughs> Evet, bölümleri neler arkadaşlar? Fasıl var, döşeme var. Basamak basamak gideceğim. Fasıl arkadaşlar, bak mesela o ekmek teknesinde bir tane adam vardı. Böyle kahvenin, kahvehanenin ortasına sandalyeyi koyuyor, hikayeyi anlatmaya başlıyor ya. Orada arkadaşlar dinleyiciyi hazırlıyor aslında. Yani böyle e, bir şiir gibi bir şey söylüyor ki hani bakın diyor, ben kültürlüyüm, bilgiliyim, size birazdan detaylı detaylı olaylar anlatacağım diyor. E, daha sonra bir tekerleme söylüyor işte. Döşeme bak, ufak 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 konuya giriş yapacak. Mazmun veya nesirlerden oluşan kalıplaşmış bir giriş yapıyor. Olayın geçtiği yeri, zamanı, hikayenin kahramanlarını tanıtıyor. Bak Aslı diyor mesela diş hekimi diyor, işte Kerem diyor, şöyle diyor, Ferhat böyle, Şirin böyle tanıtıyor burada. Bak döşüyor ufak ufak. Sonra hikayenin asıl kısmı arkadaşlar, konuyu anlattığı yer.
Daha sonra sonuç ve dua. Kavuştularsa diyoruz ki işte ne diyoruz? Biz çıkalım kerevetine, onlar çıksın. Öyle bir şeydi işte, anladınız onu. <laughs> ee, çoğunlukla ama kavuşamadan ölüyorlar. Mesela orada Kerem'in hani ah çekince Aslı'nın saçları ikisi, ikisinin yanarak ölmesi. Hatta ben size bir şey söyleyeceğim. Bunların bir tane düşmanı var. İkisinin mezarı yan yana olacak ya. Müsaade etmiyor. Ortaya kendisi giriyor arkadaşlar. Bu şekilde bir sonuç vardır. İşte dua, işte Allah öbür tarafta kavuştursun gibi de olabilir. Gibi gibi. Efsaneyi konuşmuştuk aslında, anlattım size. Devam ediyorum. Bir dakika. Sonuç, efsane. Dede Korkut hikayeleri. Arkadaşlar, Dede Korkut hikayeleri önemlidir. Bak, halk hikayelerinde hani bölümleri sorabilir. Hani nasıl olduğunu, işte destandan halk hikayeciliğine nasıl geçildi ki bu en önemli eserdir zaten. Benim için burada buradan soru gelirse gelir diye düşünüyorum ben. Şimdi Dede Korkut, unutmayın lütfen, destandan halk hikayeciliğine geçişin ürünüdür. Aklınızda bulunsun. Peki hocam bunu kim yazıyor? Dede Korkut mu yazıyor? Hayır, Dede Korkut yazmıyor. Peki Dede Korkut kim? Eserin sonunda ortaya çıkan, genelde çocuğa isim veren e, ve işte yani kapanışı yapan adam gibi düşünebilirsiniz Dede Korkut'u. Ve burada olağanüstülükler aşırı derecede fazladır. Mesela kahraman bir anda işte doğar ve kımız içmeye başlar, çiğ et yemeye başlar. İşte böyle ayı ayağı gibi ayı vardır, samur omuzu gibi omuzu vardır falan. Böyle olağanüstülükler çok fazladır. Ee, kitabı Dede Korkut Ayla Lisan Taife-i Oğuzhan diye de geçer arkadaşlar. Burada Oğuzların kendisiyle olan mücadeleleri de anlatır. Oğuzların işte düşmanlarıyla olan mücadeleleri de anlatılır. Kim olduğunu bilmiyoruz. Bir ozan tarafından yazıya geçiyor. Bir ön söz ve on üç. Aslında şu an bir ön söz on iki hikaye kabul ediliyor. Henüz e, şeye geçmedi. Bir tanesi bulundu e, ama kaynaklara geçmedi arkadaşlar o bir hikaye. Siz şimdilik bir ön söz on iki hikayeden oluştuğunu, e, altı hikaye olan da var. Mesela Vatikan nüshası altı hikayeden oluşuyor. Dresden on iki hikayeden oluşuyor. İşte bir tane daha bulundu. E, onu henüz herhalde Milli Eğitim kitaplarına almadı diye biliyorum ama siz yine de bilin. E, az da olsa masal destan unsurları var. Geçiyorum geçiyorum. Dini unsurlar, bakın namaz kılma, dua etme, işte temiz sudan abdest alma görülüyor. O zaman İslamiyet'in etkisi de var, unutmuyoruz. Allah peygamber falan, bakıyorum bakıyorum bakıyorum, hani ayırt edici. Bakın Dede Korkut yazarı değil, kahraman değil. Yaşlı bir bilgi arkadaşlar. Ee, çocuklara isim veriyor diyoruz. Heh, üç yazma nüshası var. Dresden burada arkadaşlar bir ön söz on iki hikaye. Tamam mı? Vatikan'da da altı hikaye.
Kazakistan'da da son bulunan bir nüshası çıkmış oldu. İlk kez Kilisli Muallim Rıfat Bilge. Bak unutmayın. Hani e, Dede Korkut Bilge biri demiştik ya. Aklınızda oradan kalsın. E, hikayeleri ilk kez e, yayınlayan kişidir. Unutmayın lütfen. Hikayeler Oğulcadır ama Arap alfabesiyle yazıya geçirilmiştir. Tekrar söylüyorum bak önemli yerleri. Kilisli Muallim Rıfat Bilge okuyarak yayınladı. Nüshalarını bilin. Dresden, Vatikan ve Kazakistan diye. Hikayeler böyle. Hocam bunun kolay yolu yok mu? Var. Bak hep oğlu. Oğlu, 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 oğlu. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Oğlu. Şurada. Kaç tanesinde yok? Yani iki üç tanesinde yok. Salur Kazan'ın evinin yağmalanması. Basat'ın Tepegöz'ü öldürmesi. Bu benim hikayemdi arkadaşlar. Bunun analizini ben yapmıştım üniversitede. İç Oğuz, dış Oğuz. Zaten bakın Oğuzların birbiriyle mücadelesi demiştik. Salur Kazan'ın bak iki tanesinde oğlu yok. İkisi de Salur Kazan'la başlıyor. Aklınızda bulunsun diyoruz. Evet, masallar, deyimler, atasözleri, kukla, meddah, işte orta oyunu da anonimdir diyoruz. Bu şekilde. Geleneksel Türk tiyatrosuna geçiyorum. Şimdi arkadaşlar geleneksel Türk tiyatrosu nedir ve nasıl gelişmiştir? Önce onu anlatayım. Şimdi bizim köy ortamı, mesela köy seyirlik oyunları olarak da geçen, e, yani daha doğrusu ilk tiyatromuz şöyle gelişiyor. Şimdi bizim köylülerimiz ne yapıyor? Bağ bahçeye gidiyor, tarlaya gidiyor, akşama kadar yoruluyorlar değil mi? Akşamda ne yapak ne yapak? Televizyon yok, radyo yok. Kahvehanelerde buluşalım. Eskiden kadın erkek beraber e, hani kahvehanelere giderlermiş. Neyse gidiyorlar. Oradan böyle iki üç tane böyle espri yeteneği olan, mizah seviyesi gelişmiş, işte böyle rol role girebilen iki üç kişi çıkıyor. Orada böyle eğlenceler düzenliyorlar, tamam mı? Mesela diyorlar ki hadi cuma günü akşam toplanalım. İşte ne olsun, kaynana gelin yapalım. Sallıyorum şu an ama anladınız yani, mantığını anlayın diye. Yapalım mı yapalım, olur tamam. Bakın ilk buralardan doğuyor. Daha sonra işte köy seyirlik oyunları diyoruz biz buna. Buralardan doğuyor, gelişiyor, orta oyunu, işte Karagöz, Hacivat. Sonra günümüz e, bu sahnelenen tiyatroya kadar gidiyor bu. Cumhuriyet döneminde de çok ufak bahsedeceğim bu evrelerden size. Neler var burada? Orta oyunu, Karagöz, Meddah, köy seyirlik oyunları dedik. Doğaçlama bak o an. O an böyle akıllarına ne geliyor? Mesela kaynana gelin. E zaten yaşıyorlar, biliyorlar az buçuk neler döndüğünü. Bu şekilde yapıyorlar. Oyun kişilikleri tip düzeyindedir. Karakter. Karakter şudur arkadaşlar. Mesela hani Erol Taş çok sert oynayan bir adammış. Yani hep zalimi, hep zulmedeni oynayan bir adammış. Hep öyle olduğu için karakter. Ama mesela rolden role değişiyor. Mesela Kenan İmirzalıoğlu da aslında bir karakter oldu. Niye? Adam e, bütün dizilerinde, filmlerinde şey rolüne bürünüyor artık. Böyle hani e, güçlü, işte mesela Ezel'i izlediniz. Mesela Karadayı vardı, orada da böyle. E, hep aynı karakteri canlandırmaya başladı. Tip de mesela kim olabilir? Bir tane çocuk vardı. Neydi ya o? Ay.
Neyse işte bazen böyle mafya babasını, bazen de böyle hani e, şen şakraklı oynayan kişilere de tip diyoruz. Bu şekilde Karagöz, orta oyunu, meddah, köy seyirlik oyunları dedik. Karagöz arkadaşlar biliyorsunuz aslında özellikle bu Nevşehir tarafında galiba Ramazan aylarında çok oynatılıyor. Deriden kesilen, tasvir edilen bir takım şekillerden arkada ışık yardımıyla beyaz bir perde üzerinde yansıtılmasıyla oynanan gölge oyunudur. Karagöz arkadaşlar kara cahil olarak kodlamanızı istiyorum. Kara cahil. Yani okumamış kesimi, e, okumamış kişiyi anlatır. Hacivat da okumuş bilge kesimi canlandırır arkadaşlar. Gölge oyununun en önemli tipleridir. Metne dayanmıyor bak o an. Hepsi bunların doğaçlama, unutmayın. İrticalen de denilebilir. Bak bu gösteriyi yapan, hani bu beyaz perdenin arkasında oynatan kişiye hayali ya da hayalbaz deniliyor. En önemli yardımcısı e, yardaktır. Unutmayın, doğaçlama dedik. Karagöz'ün aşçılığı, işte Karagöz'ün şairliği falan falan bir sürü e, ne diyelim başlıkları vardır. Yani oyunların başlıkları. E, güldürme esastır dedik. Önemli yerleri çiziyorum. Müzik zaten var biliyorsunuz. Heh, şunu bilin arkadaşlar. Şeyh Muhammed Küşteri olarak kabul edildiğinden Karagöz oyununa Küşteri Meydanı'nda denir. Sanırım e, bu adam işte bu inşaat yaptırıyor. Orada iki kişi böyle hani birbiriyle şey yapınca çok hoşuna gidiyor. Hani bunu ortaya çıkartalım diye bir şey söylüyor. Küşteri Meydanı dediğimiz bu şekilde çıkıyor. Çok önemli mi değil. Sen sadece ismini bilin yeter. Karagöz'e kara cahil demiştik. Okumamış halk adamı. Hacivat neydi? Bilgiliydi. Unutmayın lütfen. Bu şekilde yani mantığını kurun yeter. Artık Ö S Y M çok hani detay sormuyor size. Bölümlerini bilseniz de yeterli. Bakın biraz öğrenim görmüş, gösteriş meraklısı, kendini beğenmiş aydın tipi. Mukaddime giriş bölümüdür. Bak Hacivat'la Karagöz çatışmasına kadar olan kısım giriş bölümüdür. Bunu sorarlar. Ben olsam sorarım. Derim ki Hacivat'la Karagöz'ün çatışmasına kadar olan kısma ne denir? Perde aydınlatıldıktan sonra Hacivat'ın müzik eşliğinde semayı okuyarak girmesi, of hay hak diyerek şiir okuduğu yer. Bak burası çok önemli. Ne olur dikkat edin. Ben olsam sorarım. Muhavere dediğimiz bak metinde Hacivat vay Karagöz'üm benim iki gözüm merhaba dedi. Bak artık konuya gireceğiz, tamam mı? Başlayıp parçanın sonuna kadar devam eden kısım. Muhavere, karşılıklı konuşma adı verilen ikinci bölümdür. O zaman muharebede neler var derse bunlar var diyeceksiniz. Fasıl yani asıl bölümdür arkadaşlar. Bu bölümde çeşitli tipler oyuna katılıyor işte. Hani iki kişilerde normalde kalabalıklaşıyorlar. Kendi ağız şive özellikleriyle Karagöz'ü konuşturuyorlar.
İşte ne diyelim? Mesela Efe giriyor, Külhan Bey giriyor, sarhoş gibi perdeye girenler var. En son bitişte de Hacivat'la Karagöz'ün konuşmaları oluyor. Konuşma kavgaya dönüşür. Hacivat yıktın perdeyi, eyledin viran, varayım sahibine haber vereyim hemen şeklinde terk ediyor bak. Sonuçta da en sonda da her ne kadar sürçülisan ettiysek affola deyip bitiriyorlar. Ne olur bölümlerine dikkat edin. Sor, çıkmış sorusu da var. Orta oyunu bakın ortada oynanıyor zaten. Az buçuk bilginiz de var. Ee, şöyle geniş bir alan var. Şu şekilde. Ee, ne diyelim mesela burada önemli yerleri söyleyeceğim size. İsimlerini bilin arkadaşlar. Diğer adlarını. Kol oyunu, meydan oyunu, taklit oyunu, zuhuri. En önemli olan zuhuri, meydan oyunu ve kol oyunudur. Geçiyorum, bakıyorum. Heh, palangayı bilin lütfen. Oyunun oynandığı yuvarlak alan. Tamam mı? Palanga. Geçiyorum. Oyunun dekoru Yeni Dünya denilen beşsiz bir paravandan ve dükkan denilen iki katlı kafesten oluşuyor. Yeni Dünya ev, dükkanda iş yeri olarak kullanılıyor. Bilin bunu lütfen. Diyorum ya, ma ya özellikle renkli kalemle yazdığım yerleri mutlaka bilin. Önemli iki karakteri vardır. Kavuklu ve Pişekar. K'lerden aklınızda kalsın. Kavuklu Karaca olana tekabül eder. Yani bilgi olarak azdır. Öteki Pişekar da Hacivat'a benzer. Böyle ukala bilmişi biraz bilgeli canlandırır diyoruz. Orta oyunun bölümleri bakın yine aynı. Mukaddime, muhavere, fasıl ve bitiş. Hepsinde ortaktır. Ee, dediğim gibi hani mesela burada ne, mesela mukaddimede ne olur? Zurnacı Pişekar havasını çalar. Öğretmenlik alan bilgisinde çıktı diye hatırlıyorum. İşte diyor ki zurnacı Pişekar havasını çalar. Pişekar çıkar ve izleyiciyi selamladıktan sonra zurnacıyla konuşur. Bu hangi bölümdür? Mesela der ki Kavuklu ile Pişekar'ın tanıdık çıktıkları tanışma konuşmasıyla başlar. İşte Kavuklu ile Pişekar'ın birbirinin sözlerini tam ters anlamalarıyla gülmece oluşur. Bu hangi bölümdür gibi. Zaten özet olarak da yazdık. Ee, azbar deniliyor bu kısma da. Evet, bu şekilde. Meddah'a geliyorum. Meddah günümüzün Cem Yılmaz'ıdır arkadaşlar. Cem Yılmaz ne yapıyor? Çıkıyor böyle gösteri yapıyor değil mi? Bir tane deri koltuğu var. Bunun da bir sandalyesi, bir sopası, bir de mendili var. Örnek veriyorum atı canlandıracak. Böyle sopayı at yapıyor. İşte mendil mesela tarlada çalışan bir işçiyi yapacak ya da böyle kafasına bağlayacak. O şekilde canlandırmalarda kullanıyor. Tek adamlı tiyatro diyebiliriz diyoruz. Bakıyorum bakıyorum. Bakın bütün kişileri varlığında birleştiriyor. Yani yeri geliyor işte böyle e, oynak kıvrak davranabiliyor. Yeri geliyor böyle aa paşa gibi davranabiliyor. Bütün şeyi yapıyor. Bakın perdesi, sahnesi, elbisesi, dekoru falan yok. E, tek şey neydi? Nerede o? Yazmamış mıyız? Hak dostum hak diye başlar. Bir saniye. Mendili. Heh. Biri boynuna doladığı mendil, öteki elinde tuttuğu sopasıdır. Unutmayın.
Bitişte özür diler, hatamız olduysa affola falan der kapatır. Masallara geliyorum arkadaşlar. Masalı biliyorsunuz, bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içerisinde diye başlar. Kalıp cümlelerle başlıyor biliyorsunuz. Hayal gücüdür. Mensur, mensur neydi? Düz yazıya dayanın, dayanır. Anonim bir türdür. İyilik, kötülük, doğruluk, haksızlık olacak ki niye? Ben çocuğa okuyacağım değil mi bunu? E çocuğa okuyacaksam biraz ders verme amaçlı. Geçiyorum. Yani böyle bilmediğiniz, yapamayız dediğiniz şeyleri. Bakın yer ve zaman belli değildir. Bir bakarsınız kahraman Kaf Dağı'ndadır. Bir bakarsınız çimdedir. Keloğlan masalları ünlüdür değil mi Bayram? Alsana. <laughs> Hatta bir tane böyle küçük bir replik oluşturmuşlar. Masalda cinler, periler, develer olur. Bir varmış bir yokmuş. İşte tekerleme, dilek bölümü, şu kırmızıyla yazdığım yerleri okuyup geçseniz yeterli arkadaşlar. Şunu bilmenizi istiyorum. Hint masal kitapları, Panchatantra ismini duyarsınız. Arap masallarında Binbir Gece masallarını duymuşsunuzdur. Şehrazat var. Hatta e, Bergüzar Korel'le eşinin adı neydi? Muhteşem Yüzyılda Kanuni'yi canlandıran adam. Onların Binbir Gece Masalları diye bir dizisi vardı arkadaşlar. Zaten ondan sonra evleniyorlar. Arapların Binbir Gece, İranların Binbir Gündüz masalları var. Avrupa'da Ezop, Grimm kardeşler, La Fontaine ki Şinasi La Fontaine'den ilk çevirileri yapmıştı. Aklınızda bulunsun. Yine yapısı, döşeme, serim, düğüm ve çözüm bölümlerinden en sonunda dilek. İşte güzel dilekle kapatıyorlar diyoruz. Evet arkadaşlar, böyle yani az buçuk nesir dediğimiz bildiğiniz bölümlerde e, çok bana ihtiyacınız olan bir bölüm değil aslında orası. Ha, önemli yerleri vurgulamaya çalıştım ama kitabımda özellikle zaten renkli yazdığım yerlere dikkat etmenizi istiyorum. Cumhuriyet döneminde de yine değineceğiz bunlara. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.